Koronavirüs salgınında insan sağlığını, kendi sağlığımızı düşünürken çok önemli bir şeyi unuttuk aslında. O da iklimi, yani her şeyimizi ve gezegenimizi bekleyen kötü gerçeği. Bekleyen diyoruz ama aslında iklim krizi, küresel ısınma çoktan eşiği aştı ve de içeri girdi. Şu anda bunun etkilerini yaşıyoruz. İşte Birleşmiş Milletler tam da böyle bir dönemde bu acı gerçeği adeta bize haykırdı. Dedi ki ateş çağı başladı, dünya yanıyor ve de kıyamet kapıda. Şimdi olmasa da daha zor günler karşımızda. Şimdi bu raporun detaylarına bakalım. Dedik ya, bütün dünyaya, hükümetlere bir rehber olması niteliğinde politikalar üretmeleri için bir yol gösterici, aynı zamanda bir uyarı niteliğinde bu belge. Tam 3900 sayfadan oluşuyor. Maddeleri çok, içeriği çok. Biz en önemli birkaç başlığı sıraladık. Ne diyor Birleşmiş Milletler'in son iklim raporu? Özetle insan etkisinin atmosferi, okyanus ve toprağı ısıttığı kesindir diyor. Bakın bu çok önemli bir ifade çünkü bilim insanları, Birleşmiş Milletler söz konusu iklimse kesin gibi bir ifadeyi bu kadar net bir şekilde kolay kolay kullanmaz. Artık sorunun adı, daha doğrusu nedenin adı konuldu. İnsan faktörü var küresel ısınmada ve bu kesin, su götürmez bir gerçek. Ve diyor ki rapor, İnsan kaynaklı iklim değişikliği şimdiden dünyanın her yerinde hissediliyor. Yani geleceğe dair bir sorundan bahsetmiyoruz, işte bugünün sorununu yaşıyoruz. Ve şunu diyor, son 10 yıl en sıcak dönemdi ve biz bu en sıcak dönemi yaşadık dünya tarihinde baktığımızda, belirli aralıklarla hesapladığımızda. Karbon nötr hedefine ulaşamazsak artık bu yüzyılda 1,5 ila 2 derecelik küresel ısınma yaşanacak. Bunlar ihtimal değil, gerçek olarak karşımızda duruyor. Dünyanın ne kadar ısınacağı bizim atacağımız adımlara bağlı. Ve ne yaparsak yapalım deniz seviyesi yükselecek. Maalesef bu kritik eşiği çoktan aştık ve buna bağlı sorunlar da gezegenimizi etkileyecek. Bilim insanları iyi bir haber de veriyor. Diyorlar ki biz artık neyin nasıl yapılması gerektiği konusunda daha net, daha kesin fikirlere sahibiz. Daha eminiz kendimizden. Dolayısıyla hükümetler, politika yapıcılar bizi dinlemeli ve de bizim önerilerimize kulak asmalı. Hızlı, acil adımlarla dünyayı kurtarabiliriz diyorlar. Şimdi daha detaylarına bakalım bu raporun. Çünkü şöyle diyor, Pasifik Okyanusu'nda konuşlanan, bulunan düşük rakımlı birçok ülke, 50'ye yakın ülke sulara gömülebilir ve Türkiye'de ilgilendiren bir tespit var. Akdeniz bölgesi iklim krizinde en savunmasız bölge olacak.
İklim krizi artık kapıda değil, eşiği çoktan aştı. Geleceğin değil, bugünün sorunu haline geldi. Birleşmiş Milletler'e bağlı Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin yayımladığı 3900 sayfalık iklim raporunun şok etkisi sürüyor. Rapora göre ateş çağı başladı. Küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği hızlanıyor. Derhal önlem alınmazsa Pasifik ülkeleri yok olacak. Maldivlerin aralarında olduğu düşük rakımlı 50 ülke deniz seviyesinin yükselmesiyle sulara gömülerek kaybolabilir. Bu ülkeleri temsil eden eski Maldivler Devlet Başkanı Muhammed Naşit, Birleşmiş Milletler'in kırmızı kodla yayınladığı iklim raporuna vurgu yaptı. Önlem alınmasını istedi. Aksi takdirde 50 ülke yeryüzünden silinebilir. Başkalarının saldığı karbonun faturasını biz kendi hayatımızla ödüyoruz dedi.
އަދި ހިޖްރީ ގޮތުން މިއަދު.
Tehlikeler bununla sınırlı değil. Küresel ısınmayı 1,5 dereceyle sınırlı tutma hedefi pamuk ipliğine bağlı. Ve ne yaparsak yapalım deniz seviyesi yükselecek. Türkiye'yi ilgilendiren bir tespit de var. Akdeniz iklim değişikliğine karşı en savunmasız bölge olacak. Aşırı kuraklık %300 artacak. Yani ormanlar daha sık yanacak. Akdeniz'de hava sıcaklığının 20 derecenin üstüne çıktığı gün sayısı da %60 fazla olacak. Birleşmiş Milletler raporu iklim değişikliğinin ana sorumlusu olarak insanları gösterdi. Acilen önlem alınması için çağrı yapıldı. Ucuz ve kolay bir yolu var. Petrol ve doğal gaz tüketimi azaltılırsa küresel ısınma yavaşlatılabilir. Ağaçlandırma diğer yöntem. Sera gazı salımının 2050 yılına kadar sıfırlanması gerekiyor. Ancak Çin ve Avustralya Birleşmiş Milletler'in iklim politikasını reddetti. İki ülke 2050'ye kadar karbon nötr olma hedefi belirlemeyecek. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ise raporun adını vermeden Twitter hesabından açıklama yapmakla yetindi. Biden, "İşaretler açık, bilim inkar edilemez ve eylemsizliğin maliyeti artmaya devam ediyor" dedi. Rapor, İskoçya'da düzenlenecek iklim zirvesine aylar kala yayımlandı. Zirveye başkanlık edecek İngiltere Başbakanı Boris Johnson, rapor iklim değişikliğinin yükünü göğüsleyecek ülkelerin yardıma ne kadar ihtiyacı olduğunu gösterdi dedi. Ön cephedeki ülkelere finansal destek verilmesini istedi.